Motosiklet Show kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz koruma demiri. Motosiklette koruma demiri çok önemli. Çünkü düştüğümüzde ya da bir araç bize çarptığında ayaklarımızı ve motorumuzu koruyor. Bunun için bu şekilde bir modelimiz var. Mondial Drift Day'nin uygun olan. Bağlantısı da şu ayaktaki vidalar değişiyor. Ve buraya kendisine ve şaseye bağlanıyor bu şekilde. Bu hem koruma demiri olarak hem de koruma takozu olarak geçiyor. Bunların bazı modelleri ise sadece şu şekilde geliyor ve o koruma demiri oluyor. Onun da örneğini göstereceğim size. Bu koruma demiri olmazsa düştüğünüzde hem size hem de motorunuza zarar gelir. Bunun için eğer motor alıyorsanız, bu şekilde bir motor alıyorsanız koruma takoz paranızı ayırmanızı öneririm. Şimdi eski motorumdaki koruma demirine geçelim. Şu şekilde krom olan bir koruma demiri. Bunun takılışı biraz daha basit. Şu şekilde şaseye ve yukarı kısımdan da kendi bağlantı aparatlarıyla şaseye takılıyor. Ve gerçekten bayağı bir koruma sağlanıyor. Tabi yılların onun vermiş olduğu paslar var üstünde eski motor olduğu için. Bunu da normal karşılayabilirsiniz inşallah. Dediğim gibi koruma demirleri bu şekilde. Bazı modeller var. Onlar sadece takoz. Onlar da bazı modeller iç kısımdan takılıyor şaseye. Bazılarından da bunun gibi dıştan takılıyor. Onlara da bakabilirsiniz. Ama motorunuzda koruma demiri olmadan kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer ki düşerseniz hem size hem de motorunuza zarar verebilir. Olduğu yerde bile düşse şu an bir granajın kırılması ortalama 3-4 bin lira civarında. Tabii ki de bunu kimse istemez. Hele hele sıfır alsanız. Siz de motorunuza koruma demiri takmadan kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.